Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Okullar artık kapandı. Her aileyi yaz tatili heyecanı sarmaya başladı. Tatil için yola çıkarken sürücünün zinde olması gerekir. Sevgili sürücüler, yorgunsanız, şu veya bu nedenle uykusuzsanız sakın yola çıkmayın. İlaç aldıysanız aldığınız ilacın yan etkilerinin neler olduğunu bilmelisiniz. Çoğu ağrı kesicinin yan etkisinin uyku hali vermek olduğunu unutmayın. Otonuzun bakımlarını yola çıkmadan önce yaptırın. Lastik diş derinliklerinizi, lastik havalarınızı kontrol edin. Far ayarlarınızı mutlaka yaptırın. Bagajınıza koyacağınız valizlerin ya da çantaların ağırlıklarının sağa ve sola eşit olarak dağılmasına dikkat edin. Bagajınızda boşluk olacaksa koyacağınız eşyaları arka koltukların arkasına dayayın ve mutlaka sabitleyin. Arka koltuklara kimse oturmayacaksa emniyet kemerlerini bağlayın. Hareket etmeden önce otonuzda bulunan bütün yolcuların emniyet kemerlerinin bağlı olduğundan mutlaka emin olun. Otonuzda bulunanların güvenliğinden sorumlu olduğunuzu asla unutmayın. Hepinize iyi tatiller.
Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.